Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir daha hoş geldiniz değil. <laughs> Vallahi sizi gördüğümüze çok sevindik. İyi ki geldiniz. Merhabalar herkese. Yukarılar. Ay. Merhaba merhaba. Üçüncü kat. İki, bir. <laughs> Oo, asansörün orası. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aslında salonlara gelip tek tek sohbet edeceğiz ama şimdi de varsa sohbet edelim, yani sorularınız varsa alalım. Buradan pankartları da okuyorum. Dün bütün gece uyumadım Ceyda Kasabalı. Ceyda Kasabalı mı değilim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Leyli Gül mesela gibi. Çok güzel pankartlar var. Çok teşekkür ederiz. Selamlar herkese.